Bravo, yemin ben ediyorum bak bir Herkes burada bak elime bak yemin ediyorum ki okulu sırf çalışmak için bıraktım aileme destek olmak için. Her çalışıyorum sana değil. Sana değil. Hadi bana destek çıksın devlet. <laughs> Laf yapmak kolay konuşma uzaktan sadece gel. Gel, gel. Gülen biz olacağız finalde konuşma sadece gel. Gel, gel cano gel. gel. Attım konumu gel. Kralız vallahi billahi görmek istersen gel. Neredesin amına koyayım bu ip neler gene geldi Hako Vallahi kardeşimsin bak atacağım bunlara mermi Sen istedin geldik kral Vallahi istedin geldik Sahip bütün sen bütün abilerin gururunu deldi Konuşma yalan valla sana harcamam zaman Yok icraat et skorun sıfır ağzını kapat Derler baba sanki uçak taktım kara saldırım oldu hoca Sokakta kırık kalpler sanalda çalıntı kredi kartlar Ediyorsun beni taklit cano farkın yok bana fandan Tüm geldi attım şaplak ona Allah'ım lütfen bana sabır ver Vallahi billahi saldıracağım bunu Gece mi buraya tabi cana tabi Krallar kralı kapı dedi kapı Hepsi kayışta full kontakte Yüz yüze gelince Buffy cana Buffy Tam diyorum öfkeyi dindirdik Kahveyi kökten sildirdik En son sen gibi konuşan biri vardı Ona eteğine giydirdik Bıra sektirim mermileri Sonunu ver gelelim evet. Gebze kale 82 Gurur duyar tüm memleketi.